Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Brookhaven'ı baştan yapıyoruz. Hem de sizin istediğiniz şekilde. Bunun ilk serisini çekmiştik. Bayağı bir yorum geldi. bin üç yüze yakın yorum vardı arkadaşlar. Bu da demektir ki bin üç yüz tane yeni fikir var. Gerçekten çok fazla. Bu bölümde de elimden geldiğince sizlerin istediği fikirleri oyunda uygulamaya çalışacağım. Bakalım sizin fikirlerinizden sonra yeni Brookhaven şehri nasıl bir hal alacak? İstiyorsanız daha fazla beklemeyelim. Eğer sizler de videoya like atıp aşağıdan kanalıma abone olduysanız artık videoya geçebiliriz. Birinci bölümümüzden kalma Brookhaven haritamızı şu anda açtım arkadaşlar. Görüyorsunuz. İzlemeyenler bunun ilk bölümünde izleyebilirler. İçeriğin neyle alakalı olduğundan kısa bir şekilde bilmeyenler için bahsedeyim. Brookhaven şehrini sizin istediğiniz şekilde yeniden tasarlıyorum. Sizin fikirlerinizi uyguluyoruz. Bakalım şehir bittiği zaman nasıl bir hal alacak? O zaman daha fazla zaman kaybetmeyelim ve yorumlara bakalım yeni fikirlerimiz nelermiş. Sive Ent diye bir kardeşimiz demiş ki abi yeni karakol, büyük bir otel, silahçı ve yeni restoranlar eklersen çok güzel olur, seviliyorsun. Şunu da ekleyeyim bilmeyenler için arkadaşlar, birden fazla fikir yazan arkadaşların sadece bir tane fikrini uyguluyorum. Çünkü herkesin fikrini uygulamaya çalışıyorum. Bu arkadaşımızla yeni karakol fikrini uygulayalım. Hadi gelin Brookhaven karakolunu değiştirelim. Yeni bir karakol için öncelikle bu karakolu ortadan kaldırmamız lazım. Fakat bu karakolu silerken diğer şeyleri silmemek adına çevresindeki şeyleri kilitleyeceğim. Şimdi ufak ufak seçmeye başlayabiliriz. Seçtim. Delete dedim. Gördüğünüz gibi şurayı da kilitleyelim hemen. Kilitliyorum ki arkadaşlar yanlışlıkla orayı silmeyeyim. Zemin önemli. Şöyle tekrardan seçiyorum. Bir daha sildik. Biraz da şuradan tutup silelim. Tertemiz olacak birazdan burası. Şöyle rahatlatıcı bir şekilde burayı da siliyoruz. Burayı doldururuz. Çok sorun değil. Gördüğünüz gibi zeminimizi arkadaşlar düzledik. Şimdi birazcık zemini doldurmamız gerekiyor. Onun için de bu parçayı tutup büyüteceğim. Kolay bir şekilde halledebiliyoruz. Şu yeşilliği de silsek iyi olur gibi. Gayet kusursuz bir şekilde şu anda ilerliyoruz. Aa, buradan yol geliyor. Bunu da dikkate alalım. Milimi milimine denk getirmemiz gerekiyor ki bir sıkıntı olmasın. Şu anda oldu galiba. Geri kalanda da buradaki yolu büyüteceğim. Onu da şöyle kolayca yapabiliriz. Ve çok garip olmadı mı şu an? Polis karakolu olmadan gerçekten garip oldu. Polis istasyonlarını arıyoruz burada. Güzel bir polis istasyonuna ihtiyacımız var. Şöyle bir tane buldum. Hemen deneyelim. İçi gerçekten güzelse bunu koyabiliriz. Bu polis istasyonu mu internet kafe mi belli değil ya. <laughs> Bu olmaz. İnternet kafe olmuş resmen bu. Bir tane daha koydum buraya. Uy! Şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Bu, bu bayağı iyi. Bu inanılmaz iyi hatta. Çok iyi. Şöyle bir döndürmek istiyorum bunu. Birazcık buraya büyük mü geldi bu? Ama bayağı iyi ya. Şaka yapmıyorum, çok iyi. Bu beni nedense bayağı bir heyecanlandırdı yani. Acaba polis karakolunu başka yere mi taşısak? Çünkü buraya çok iyi oldu bu. Yani burada da güzel durdu aslında. Ne yapabiliriz bilmiyorum. Parkı mı küçültsek birazcık şöyle ya? Ya da karakolu başka bir yere mi taşısak? Ama böyle de iyi oldu be. Tam oturdu sanki buraya. O kadar kararsız kaldım ki şöyle mi alsak bunları?
Birazcık çiçeklerimiz yolu kapadı ama olsun. Çünkü arkadaki yere giriyordu bu sefer. Aynen, şu an burayı da ucu ucuna kurtardık. Ve ben gerçekten bayıldım. İçine de ufaktan tekrardan bakmak istiyorum. Çünkü bayağı detaylı ve güzel yapmışlar burayı. Bakın burada hapishane varmış mesela. Şuna bakar mısınız yani? Hapishane hücreleri var burada teker teker. Bayağı iyi. Ama şunu galiba birazcık şöyle çekebiliriz sanki. Aynen. Ve sıra tabii ki de şimdi hapishaneye isim vermekte. Biliyorsunuz fikri bize kim verirse onun ismini koyuyoruz. Karakolun ismini de tam olarak böyle yıldızın ortasına yazdım. C V End Karakolu diye. Brookhaven şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Hadi gelin bir diğer fikrimize geçiş yapalım. Bakalım şimdi neler ekleyeceğiz. Ahmet demiş ki abi sahil alanı internet kafe yapar mısın ve polis merkezini yeniler misin? Ahmet'in de internet kafe yapar mısın fikrini şimdi uygulamaya koyabiliriz bence. Hadi internet kafe yapalım ama öncelikle internet kafemize uygun bir mekan seçmemiz gerekiyor. Galiba şuradaki boşluğa bir internet kafe yapılabilir diye düşündüm ben. Tam internet kafelik bir boşluk var. Bir adet internet kafe buldum. Bu buraya sığar mı? Şöyle yapsak aslında tam oturuyor. Güzel olabilir diye düşünüyorum. Ufak tefek ayarlar yapıyorum ve tamı tamına gayet cuk diye bu buraya oturdu ilginç bir şekilde. Yalnız arkasını silmişiz. <laughs> Orayı birazdan dolduracağız. Hatta şimdi dolduralım. Hemen bunu aldım, çekiyorum. Biz bayağı yanlışlıkla bir yerleri silmişiz bu arada. Bu açıklıkları da kapatmaya çalışıyorum şu anda. Gerçekten birazcık uğraştırıyorlar. Şöyle yaparsak bence güzelce ne olacaktır. Uzun uğraşlar sonucunda burayı kapatmayı başardım. Başarılı bir şekilde güzel oldu. İnternet kafemizin de içine hemen hızlı bir şekilde bakalım. Görüyorsunuz burada bir adet çalışanımız var. Buraya gelip kardeşim masa üçü beşi iki saat üç saat beş saat sınırsız açar mısın diye söyleyebiliyorsunuz. Bu kadar mı? Hayır, bakın burada bir yan bölme daha var. Burada masalar devam ediyor. Bir sürü masa var yani burada. İnternet kafemiz de bu şekildeydi. Tam oturması çok iyi oldu. Tabii ki de şimdi internet kafemize isim vermemiz gerekiyor. İnternet kafemizin adını da Ahmet İnternet Kafe yapacağız ama birazcık daha tabii boşluk bırakırsak daha hoş olur. Ahmet İnternet Kafe Brookhaven şehrimize <laughs> hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir diğer takipçimizin isteğine geçiyoruz. Selin demiş ki abi bence oyuna gelmesi gerekenler yeni okul, yeni sahil, yeni park ve hayvanat bahçesi. Selin'in fikrinden de hayvanat bahçesini seçiyorum. Brookhaven şehrinde bir hayvanat bahçesi gelmeli bence de artık. En kritik konulardan bir tanesi hayvanat bahçesine yer seçme. Biliyorsunuz hayvanat bahçeleri genelde birazcık şehrin dışında olur. Askeri üssün yakınlarında olmasın bence. Galiba şöyle şuraya bir hayvanat bahçesi yapabiliriz. Burada hazır hayvanat bahçelerinden birkaç tane örneğe bakmak istiyorum ben. Oo, bu direkt güzel bir şey getirdi buraya. Ama birkaç tane daha şeye bakalım bence. Bir diğer örneğimizi de şuraya koyalım. Bakalım bu nasılmış. Bu diğerine göre daha küçük. Burada pigiler var. Bu <laughs> hayvanat bahçesi değil, pigi bahçesi bu. Şöyle bir şey daha var. Bu nasıl? Bu da güzel ama çok böyle legomsu ya. Eh.
Diğeri daha iyi kesinlikle. Bunu da kaldıralım. Bakınıyorum ama yani bunun kadar güzel gerçekten yok. Hem böyle buraya su mu falan da ekleriz. Buranın dibinde olur. Yeri ama iyi oldu mu ki? Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Siz de yorumlarınızı yazın. Bu birazcık burada emanet gibi oldu. Sanki tam olmadı buraya. O yüzden yerini değiştirmeye karar verdim. Buralara taşısak buralara da büyük kalıyor. He, bir çaresini bulacağız ama hiçbir sıkıntı yok. Şurayı iptal edip buraya mı alsam? Evet. Buranın çünkü hiçbir işlevi yok bence. Tak diye sildim vallahi gözünün yaşına bakmadan. Şimdi burayı döndürelim. Bence gayet de iyi oturacak buraya. Birazcık böyle çek. Birazcık da şöyle çekelim. Çok ufak bir milim daha kaydırmamız gerekiyor gibi. Birazcık da aşağıya. Tam olarak işte olay budur arkadaşlar. Şehrin hemen çıkışına çok da uzağa değil, güzel bir hayvanat bahçesi koyduk. Baya baya da güzel hayvanlar var burada. Tabii ki de şimdi isim vereceğiz. Fikri bize Selin verdiği için ismi Selin Hayvanat Bahçesi olacak. İsmimizi yazdık. Şöyle birazcık büyütelim ve hayvanat bahçemizin duvarlarına kazıyalım bunu. Bir tane buraya, bir tane daha kopyaladık. Onu da buraya koyalım. Selin Hayvanat Bahçesi Brookhaven şehrine hayırlı olsun. Bitti mi? Tabii ki hayır. Devam ediyoruz. Murat Altundağ demiş ki abi bence Brookhaven'ı eczane, manav, bakkal, okul, hamburgerci falan filan yapabilirsin. Tamam, eczane yapalım Brookhaven'a, neden olmasın? Gayet mantıklı. Ama nereye? Eczane uzakta bir yerde olamaz. Burayı da yok etmişiz ya. Her yeri yok etmişiz yanlışlıkla. <laughs> Garip. Hemen şurayı şöyle çekerek dolduralım zeminimizi. Ama şuraya kadar gelmesi lazım. Galiba şunu çeksek daha başarılı olabiliriz. Şöyle zeminimizi doldurursak güzel bir eczane falan filan yerleştireceğiz buraya diye umut ediyorum. Galiba hallettik, burayı doldurduk. Ama köprünün ayaklarını da indirmemiz gerekiyor. Bu köprüyü kim taşıyacak? İşte görüyorsunuz nelerle uğraştığımızı arkadaşlar, olsun. Şöyle yaparsak bu sefer köprünün şu <laughs> yollarını da yapmamız gerekiyor. Hemen şöyle kopyalayalım bunu. Şöyle yana doğru çeksek oturur tamı tamına diye düşünüyorum. Aynen. Birazcık da uzatmamız gerekecek. Şöyle yapalım ve köprümüzü bir daha bir şekilde yaptık. Köprü mü yokuş mu artık her neyse. Lütfen artık şu eczaneyi yapalım. Güzel bir eczane arıyorum. Bu sanki güzel bir şeye benziyor biraz. Köşeli möşeli de içine bakmak istiyorum bir de. İçi de güzel bir harika ya, tam olarak eczane işte. Birkaç tane daha bakabiliriz ama çok da fazla seçeneğimiz ne yazık ki yokmuş. O yüzden bunu kullanmak birazcık da zorundayız arkadaşlar. Bunu ama nereye alsam ki ya? Buraya mı alacağım? Şöyle ittirsem birazcık köşede kalsa nasıl olur? Yani tam bilemedim. Birazcık da yere sokmamız gerekecek tabii ki. Tam bilemedim ya, emin de olamadım. Niye böyle oldu? Oldu mu olmadı mı? Arkada kaldı ama biraz sanki. Ama buraları da birazcık doldurmak lazım gibi. Aa, şuraya mı alsak? Tabii ya, tam karşıya alalım. Sığar mısın buraya? Tamı tamına sığıyor galiba. Bakalım. İttir birazcık da.
Sığarsa var ya mükemmel olur. Aa, cuk oturdu. Çok iyi be. Şu tabi yerdeki otoparkı silmemiz gerekiyor galiba önce. Evet, taşları belli olsun çünkü. Arkada bir sıkıntı var mı? Evet, arkası birazcık çıkmış dışarı, o yüzden ileri itelim bunu şöyle. Aynen, tam olarak olay budur bence. Ama ismi bu olmayacak. İsmini siliyoruz. Ve Murat Altundağ yapıyoruz. Rengi de kırmızı olsun. Evet, şöyle koyalım, birazcık da büyütelim. Gayet de iyi oldu. Murat Altundağ Eczanesi şehrimize hayırlı olsun. Ve diğer fikrimize geçiyoruz. X X Game Pro X X demiş ki abi tatil alanı deniz gibi bir yer gelse güzel olabilir. Tamam, herhalde hepiniz az çok nereye gideceğimizi tahmin etmiştir. Öncelikle buraya su koymamız lazım. Ve ortadaki pürüzleri de şunları kaldıralım bence. Yeterince gereksiz bunlar. Tertemiz oldu. Şunları bile kaldırabiliriz aslında ya, değil mi? Kime ne faydası var ki bunların? Buradan şimdi doldurmayı seçtik. Neyle dolduracağız? Suyla. Suyu seçelim. Suyu arıyorum. Bulabilirsem harika olacak. Evet, su buymuş. Tamam. Dolduracağımız şeyi seçtik. Şöyle bir alan da seçelim. Su seviyesi nereye kadar gelsin? Önce bir seçelim de sonra eksik kalan yerleri ayarlarız arkadaşlar. Sorun değil. Şu alanı ben bir doldur diyeyim. Evet, suyumuz geldi. Ama bu suyu birazcık yukarı taşımamız lazım. Şöyle olsa tekrardan doldur diyelim. Birazcık fazla doldurmuş olabiliriz. Birazcıktan bayağı fazla doldurmuşuz. Buralar yani garip oldu. O yüzden geri alacağım. Daha kontrollü doldurmamız lazım. Böyle elimden geldiğince suyla doldurdum burayı. Tabii ki de şimdi hataları düzelteceğim. Mesela burası böyle su seviyesi yukarıda kalmış burada. Niye burada düz bir şey yok ya? Tamam, ben burayı baştan yapacağım. Sil kardeşim, ben buranın kumunu kendim eklerim. Yardım vardım istemez. <laughs> Umarım yapabilirim. Önce modele tıklayalım. Şuradan bir tane part oluşturalım. Partımız nerede? Nereye gitti part? Yukarı çık. Partımız şuraya gelsin. Aynen böyle. Yeterince büyütelim bunu. Biz buraya ne yapacağız? Kumsal. Evet, yeterli boyutlara ulaştırdık mı? Hatta şöyle olsun, bu buraya kadar gitsin. Birazcık da öne doğru da gitsin. Bir şey olmaz, yana doğru da gitsin. Ama yukarıda kalmasın. Seviyesini şöyle birazcık indirelim. Tam olarak bu. Tabii ki de böyle olmayacak. Şimdi bunun hemen materyalini seçelim. Buradan kumu bulmamız lazım. Hemen yazalım. Kum. Evet, kum. Buraları değiştirmişler ama bu ne? Niye böyle gösteriyor bu? Ve rengi de kum rengi ne olur? Şöyle bir şey olur. Aynen. Yani şu an bunun materyalini kum olarak seçebildik mi? Ben onu anlamadım ama şöyle değiştirdiğimiz zaman değişiyor mu bu? Ha, şimdi oldu bakın. Şuna basınca oldu. Güzel. Alın size kum ya. Eskisinden çok daha iyi. Kapat şimdi bunu. Hatta birazcık uzatabilebiliriz ya. Şöyle uzatabiliyor muyuz bir bakalım. Bir tık yukarı çekersek galiba uzattığımız anlaşılacak. Aynen. Tam olarak yapmak istediğim şey buydu. Birazcık daha geniş bir kumsal alanı yapalım. Çünkü tatil yeri yapacağız burayı dediğimiz gibi. Plajımızı yaptık, denizimizi yaptık. Şimdi tatillik şeyler ekleme zamanı. Şu tarz şeyler bence koyabiliriz şöyle döndürerek. Güzel. Plaj topu olmazsa olmazımız.
Yalandan şöyle şunlardan da koyalım. Şöyle insanların oturabilmesi için deniz manzaralı güzel bir yer. İnsanlar burada tanışıp kaynaşabilirler. Harika olur. Birazcık insanların yerde güneşlenmesi için şunlardan. Bu da kesinlikle lazım olacak bir şey. Tam şöyle gölgeye koyalım hatta, harika oldu. Şöyle çoklu da koyalım ve plaj voleybolu. Tabii ya, çok iyi bir aktivitedir gerçekten. Şu taraftan genişletsek ne olur? Şöyle genişlettiğimiz zaman evet, galiba buraya doğru büyütmek daha mantıklı olacak. O yüzden sahili buraya kadar büyütüyoruz. Hatta şuraya kadar büyütüyoruz. Kalanı da şu taraftan çekerek getireceğim. Aa, şuradaki yerler de var. Tamam, sahilimizi bayağı boydan boya genişletmemiz gerekiyor. Şuradaki açıklıkları da şöyle kapatalım. Sahilimiz gittiği yere kadar gitsin. E biz burayı resmen boydan boya sahil yaptık. Bunları da kaldıralım o zaman, tam olsun değil mi? <laughs> Tabii ya, boydan boya sahil olsun. Ben buraları da kaldırayım o zaman. Paso sahil olsun burası. Çünkü neden olmasın? Yana doğru getirdik. Şurayı da büyütelim böyle. Kocaman bir sahil yapıyoruz Brookhaven şehrine. Plaj yani, gördüğünüz gibi. Eski sahili neredeyse tamamen yeniledik. Ve güzel de oldu bence. Ve artık kocaman bir sahil alanımız oldu. Baya baya bir şeyler koyabiliriz. Mesela bunu tam çapraz şekilde şöyle koysak baya bir olabilir buraya. Evet, bu tam burada oldu. Çapraz şekilde kalsın. Artık plajımızı çok daha genişletebiliriz. Oo, kocaman dağı kaldırdık, ne oluyor? Şu voleybol şeyini daha boş güzel bir yere koyalım. Tıpkı şurası gibi birazcık da büyütelim bence. Buraları da kafamıza göre doldurabiliriz. Ve tatil yerimizin son şekli de böyle oldu. Bir sürü böyle güneşlenmelik şeyler koyduk. Kafeterya gibi bir yerimiz var. Küçük havuzlarımız, voleybol sahalarımız, böyle insanların gölge altında oturacağı güzel bir yer. Ördeğimiz, mördeğimiz, soyunma kabinlerimiz, ağaçlarımız, her şey var. Küçücük de bir ada koydum buraya. Ve burada da bir hamamımız var. Ben bayağı beğendim yani. Gerçek Brookhaven, gör bunları gör. Şimdi buraya isim verelim. Arkadaşımızın ismi X X Game Pro X X'ti. Güzel isim. X'lerin büyüklüğüne küçüklüğünü de arkadaşımızın yaptığı gibi yapacağım. O da tam olarak böyle yazmıştı. İsmimizi yazdık. Büyütelim ama bunu nereye koyabiliriz? Evet. Şöyle bir şey koyalım sahilimize. Bunu da büyütelim. Gerçi biz buraya sadece çocuk adını verdik. Burası sahili olsun. Evet. Bu arkadaşımızın sahili. Adamın sahili var. Evet. Garip ama olsun. Onu da bu şekilde koydum. Ben bayağı beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel gözüküyor. Hadi şimdi bir diğer değişikliğimize geçiş yapalım. X X Shortsman demiş ki abi lokantayı yeniler misin? Seviliyorsun. Sen de seviliyorsun. Tabii ki yenilerim. Eski lokantayı zaten ben nedense hiç ısınamadım, bir sevemedim. O yüzden bunu kaldırmak için heyecanlanıyorum. Şuradan kaldırmaya başlayabiliriz hızlı bir şekilde. Seç hepsini. Hepsini sildik. Çok rahat oldu. Şunları da kaldırdık mı? Evet. Tabelasını da kaldıralım. Artık senden eser kalmadı çünkü. Hemen şimdi buraya restoran yazalım. Bakalım neler çıkıyor. Elektro restoran diye bir şey var. Allah Allah. Elektro restoran neymiş ya? E bildiğiniz bu McDonald's. <laughs> Ufak değişiklikler yapmışlar. Tam olarak aradığım şey böyle bir şey değil. Roblox Epic Restoran, bu neymiş? Fena değil. Olabilir, olabilir. Köşede kalsın ama Tam olarak bu da değil. Böyle bir şey nasıl olurmuş? Yok, çok da güzel gelmedi bana. Dodo Pizza. Aa, Domino's değil mi bu? Harbiden de o. Ama tam restoran gibi değil burası ama sevdim. Bu da olabilir. Çin restoranı. Bak sen şu işe. Ama içi boş. İçinin dolu olması lazım kardeşim, olmaz. Ve bu ne? Bu ne? Sen ciddi misin? Oy, orkestrası falan var. Evet ama bu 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 ba bayağı <laughs> bu bayağı devasa bir şeymiş be. Allah Allah. Bunu koysak mı? Ama bu yani koyulur da şehrin içine koyulmaz bu. Bu devasa büyük bir şey çünkü. Şuna baksanıza, şehir kadar zaten bu. O yüzden bunu siliyorum maalesef. Çok büyük çünkü. Ama güzeldi. Böyle bir şey buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de tatlı bence. Ama birazcık karanlık galiba, o yüzden içini ışıklandıralım. Şöyle tavan aydınlatması koysak, sonra bunun birazcık ayarlarıyla oynasak. Parlaklığını beşten on beş yapalım. Alanını da yediden on beş yaparsak ne olur? Tamam, parlaklığını o zaman on yapalım. Hatta parlaklığı yedi olsun ama alanı büyük olsun. Evet. En iyi ayarlar galiba bu. Şimdi bunu çoğaltıp birkaç yere eklememiz gerekiyor ki bütün restoran aydınlanabilsin. Bir tane şuraya çektim. Bir tane hemen karşısına gönderiyorum. Bir tane de aynı şekilde bunun karşısına göndereyim. Bir tane de şuraya koyabiliriz bence. Orta kısımda aydınlansın. Restoranımıza bakacak olursak restoranımız da bu şekilde gayet güzel oldu. Hava kattı hatta. Şu otoparkları da kaldıralım. Ve restoranımızı birazcık çekelim şöyle. Ama içindeki ışıkların yerini tekrardan oturtmamız gerekecek bu sefer. <laughs> Evet, onu hesaba katmadık. Sağlık olsun, ayarlarız. Restoranımızı oturttuk. Girişi buradan gördüğünüz gibi. Ben hemen ışıkları bir teker teker tekrardan koyayım hızlı bir şekilde. Tamamdır, ışıklarımızı da ayarladık. Mükemmel bir restoran daha koyduk ve ismini değiştiriyoruz tabii ki. Arkadaşımızın ismini koyalım böyle. Döndürüp yerine oturtalım. Bakalım nasıl duruyormuş. Tabii buraya bir de restoran eklememiz gerekiyor. Ne yani bu? Hatta lokanta yazalım. Lokantası. X X Shortman lokantası. Bir de renk seçelim kardeşimize. Ne seçelim? Şöyle sarımsı bir renk iyidir gibi. Lokantamızda hayırlı uğurlu olsun. Bu bölümde de bayağı bir şey ekledik. Bir önceki bölümde getirdiğim bazı şeyler silinmiş ama yanlış hatırlamıyorsam. Üstün körü bakacak olursak bu arada yerleri falan da kaydırdık. Yapacak bir şey yok. Onları artık eklerken ben doldurup doldurup getireceğim. Güzel bir plaj yaptık buraya. Gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum. Sonra bir adet internet kafe yaptık buraya. Polis karakolu yeniledik. Şuraya eczane getirdik. Neredeydi? Buradaydı. Kesinlikle çok iyi. Hatta gelin oyunumuza başlayalım. İçeriden bakalım bir de neyin nerede olduğunu daha iyi görürüz bu şekilde. Evet, Shortsman'in lokantasına şu anda giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> baya baya içeride insanlar falan var. Koltuğumuzda oturup bu şekilde yemeğimizi yiyebiliriz. Lokanta baya gerçekçi ve iyi. Bir de gelin şimdi gidip karakola bakalım. Karakola gitmeden yakınlarda eczane vardı. Orayı da boş geçmeyelim. Eczanemize giriş yapıyoruz. Otomatik kapısı varmış. Gerçekten çeşit çeşit ilaçlarımız da burada var. Hepsi de gerçekçi. Eczanede niye yemek satılıyor ki? Olsun yani, market yetersizliği falan olur, lazım olur. Devam edelim. Şimdi karakolu görmek istiyorum. Gerçekten en merak ettiğim yer karakolla tatil yeri.
Yani şu görüntüye bakar mısınız? Dışarıdan bile gerçekten inanılmaz duruyor. Evet, karakolumuzun ismi de yıldızın içinde yazıyor. Ve baya baya yani çeşit çeşit şeyler var. Otomatik açılan kapılarımız var. Aa, zırh yeri falan var burada. Baksanıza, evet, bir tane çalışanımız varmış burada. Silah shop. Yani burası birazcık uçsuz bucaksız arkadaşlar. Git git bitmiyor. O yüzden arka kapıdan çıkıyoruz. İnternet kafe vardı tam karşıda. Bir de oraya bakalım. Ahmet internet kafe salonumuza bir saatlik açtırmak için giriş yapıyoruz. Evet, arkadaşlarımız burada bizimle ilgileniyor ve bilgisayarımıza oturup oyunun keyfini çıkarıyoruz. İnternet kafemizde böyle oldu. Siz de en çok beğendiğiniz yerleri ve arkadaşlar oyuna gelmesini istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince sizin yorumlarınızı oyunda uygulamaya çalışıyorum ve sizlerin isimlerini veriyorum. Hayvanat bahçemiz vardı. Hadi gelin bir de oraya gidelim. Şu anda Selin hayvanat bahçesinin önündeyiz. Burada değişik değişik hayvanlar var. Birazcık da bilgisayarı kastırmıyor değil burası. Keşke bunlar hareket etseydi. Ben de çok şey istiyorum, farkındayım. O zaman git kendin yap derler adama. Olsun, bedavaya bu kadar iyi. Güzel güzel hayvanlarımız da var burada. Köpek balığının içine girebiliyor muyuz? Gerçi balina, köpek balığı değil. Hayvanat bahçemizde arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel, gayet tatlı. Ve galiba bakmamız gereken son bir yer kaldı. Ve işte o muazzam yere geldik. X X Game Pro sahilindeyiz. Burada böyle şezlonglarımız falan var. Buraya oturup buranın keyfini çıkarabiliyoruz. Gerçekten baya baya güzel. Minik bir havuzumuz da var burada. Tam keyif yapmalık. Ben bu bölümdeki isteklerinizi gerçekten çok beğendim. Daha yapamadığım bir ton şey var. Onları ilerleyen bölümlerde yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi binlerce yorum gelmiş. Hepsini yapmam tabii ki de mümkün değil. Ama eğer bu serinin devamını istiyorsanız ben de çekmeye devam ederim ve hemen hemen herkesin istediği her şeyi yapmaya çalışırız. Şehrimizi gerçekten bayağı bir detaylandırıyoruz. Brookhaven'ı baştan yapıyoruz adeta. Belki yöneticiler bizden bir şeyler görüp eklerler oyuna, kim bilir. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.